Selamun aleyküm canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Önce evime, sonra kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Şu gözlükleri bir çıkarayım. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Ben yine düştüm bir iş peşine. Kendime bir uğraş. Hiçbir yerde bunu görmedim. At kestanesi yapar yapanları. Bunu güzel yine soyacağım. Bir krem yapacağım. Krem yapıp zeytinyağısıyla güzel yine bir blanch edeceğim. Bekleteceğiz. Devamını göreceğiz. Canlarım benim. Hadi ben şimdi bunu ayıklayayım. Böyle ayıkladıklarımı dışlarındaki zarlarını alacağım. Blender'dan çekeceğim. Çektikten sonra arkasını aşama aşama göstereceğim sizlere canlarım benim. Ben şimdi ayıklamaya başlıyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Bana vakit ayırıp kanalıma abone değilseniz, abone olmadan izliyorsanız abone olmanızı isterim. Bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim deyip ben işime başladım. İnşallah güzel bir video olur. Güzel bir videoya sebep olurum. Siz de yaparsınız ama görme bana da. Çünkü bayağı bir meşakkatli, zor soyuluyor. Zor soyuluyor. Yani bu şekilde önce küçük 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 böyle keseceğim. Dışının zarlarını tamamen şu kahverengi olan yerleri alacağım. At kestanesi. Kremimizin malzemesi at kestanesi. Kokusu da acayip bir kokusu var. Umarım çok güzel bir video olur. Canlarım benim. Teşekkür ediyorum şimdiden herkese. Ben ayıklamaya devam edeyim. Ayıkladıkça, çoğalttıkça sizlerle görüşürüz.
Ay.
Sen ne diyorsun Burcu? Anlat bakayım şimdi.
Yatıyorum bir şeyler yapıyorsun, kalkıyorum bir şeyler yapıyorsun.
Ama ne yapayım kızım? Bunda zamanı geçiyor ama. Çürü seviyorum biliyorsun. Zor işlerle.
Ben seni tanıyorsam, senin adı Fatma'ysa sen bunları zaten çürütmezsin.
Çürütmem zaten. Niye çürüteyim ben onu kızım?
Of, ama dinlen biraz, dinlen.
Aa.
İşten geliyorsun.
Oturuyorum zaten. Biliyorum. İşten geldiğimi ben de biliyorum.
İşten geliyorsun, bunları yapıyorsun. Bir dinlen ya. Seni gördükçe ben yoruluyorum.
Çünkü seviyorum. Zor işleri yapmayı seviyorum.
Zorların kadını ya.
Zorları başaracağım.
Emeksiz yemek olmuyor. Rabbimin verdiği nimetlerden ben niye yararlanmayayım?
Ne şimdi bu?
Bu at kestanesi krem yapacağım. Hiç daha önce böyle bir şey de görmedim yani.
Mia.
O kadar izledim. Ha şunları alamıyorum yavrum ya.
Mia.
Niye bir önceki sene toplayıp da çürüttüğüm geri kalanlardan çok azıcık yaptım da onu ben kullandım ya. Nasıl iyi geldi?
Biliyorum.
Nasıl iyi geldi? O yok yoksa yani uğraşmam yani şey işi.
Ay.
Basit bir şeyler beni sarmayın. Kedi sen ne yapayım?
Mia gel oğlum.
Senin
Anneanne krem yapıyor, gel.
daha krem yapmadım daha. Daha soyma aşamasındayım. Görmüyor musun? Bunu soyacak edecek. Eğer bana bunun faydası varsa ben bunu yaparım.
Sen bu gidişle Mia'ya hazır mama da yaparsın.
Hazır mama patatesten oluyor zaten. Hazır mama patatesten oluyor.
Mia'ya da ilaç yap.
Elin bıçak al da gel şuraya da iki de sen soy.
Mia'ya da ilaç yap. Veterineri çok tutuyor.
Onun bunun gıybetini etmiyorum, etmiyorum. Allah'ın verdiği nimetlerden yararlanmaya çalışıyorum.
Maşallah.
Ne yapayım? Ama çok kokusu çok kötü.
Maşallah canım.
Nasıl o bacağına sürdüğün gibi aynı bacak aldığımız hazır kremler yok mu? Sade içinde bir Vicks'i eksik.
Ellerine yazık yazık, yoruldun hep. Mia bırak oğlum.
Ben seviyorum uğraşmayı.
Ama hoşuma gitti oyuncak.
Şunlar zor çıkıyor.
Ye ye.
Şunları da bırakırsam içinde bu acısını blenderdan geçiremem. Şu sarılar var ya.
Anladım, haklısın. Haklısın canım.
İşte öyle, ne yapayım? Ne edeyim kızım?
Haklısın canım.
Belki bir insana faydası olur. Faydalı bir şey olur. Saatte bir tane soyayım ama olsun. Sonuçta soyacağım ben bunu da.
Yormadan yap kendini, tamam. O zaman bana elveda, ben gidiyorum.
Şu videomu kapat bana bir. Ne yapıyorsun kızım?
Bunları çekiyorum. Bunlar at kestanesi olacak.
At kestanesi krem olacak.
Ha, at kestanesi <laughs> kremi olacak.
Küçük bir video bu şimdi. Videonun devamı tamamlandıktan sonra atılacak. Bunu bir atalım böyle bir.
Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bunlar at kestanesi kremi olacakmış. Annem öyle söyledi.
Evet, at kestanesi kremi. Küçük bir video story atacağım. Arkasını tamamlayıp videomu devamını getireceğim. Canlarım takipte kalın. Abone değilseniz abone olun, izleyin.
Annem yaparım dediyse yapar. <laughs> Ondan eminim.
Ben yaparım.
Takipte kalın, yakında
Abone olmadan izlemeyin.
nemlendirici, güneş kremi hepsini yaptıracağım.
Ben zor işi seviyorum.
Yapacağına da eminim. <laughs> Çok kaldı mı?
Az kaldı kızım. Az kaldı. Öyle kolay olmuyor. Uğraş vereceğim. Öyle hazır yok. Niye gülüyorsun? Hazır yok ya.
Çok tatlısın. O sanki çürümüş ya.
Değil değil.
Ne o?
İçinde bak durmuş şu zarlarını çıkartayım ya. Ama kararıyor hemen çıkardığım zaman. Bunu yıkacağım herhalde tekrar ya. Şöyle almam lazım. Ama yani yaptığıma değsin azıcık. Öyle abidik gubidiklerine uğraşmaya gerek yok.
Doğru.
Yok kızım.
Yine doğru söyledin.
Şunu şöyle, şunu göster bak şöyle.
Bunu gösterelim.
Hı. Zannetmeyin. Ama bir de kokusu var canlarım. Öyle bir kokusu var ki.
At kestanesi normalde de güzel kokmuyor zaten.
İşte kremi de böyle kokuyor ki onun.
Aynen.
Sade bunun içine yani konulacak olan bir Vicks, onu da yani şeyine karıştırmayacağım. Doğalına. Doğal şeye niye ben şey karıştırayım? Şöyle ayıklaması çok zor. Öyle bir zor ayıklaması ki. Siz de deneyin, uğraşmayın. Tam zamanı şimdi, tam zamanı. Tam zamanı görmedim çünkü hiçbir yerde. İki senedir kendim yapıyorum. Geçen sene yapıp videosunu çekmemiştim. Bu sene dedim yani ben faydasını görüyorsam bir başkası da faydasını görsün diye böyle başına oturdum video çekmek için. Tabii ki daha bitmedi. Hadi ben soymaya devam edeyim. Görüşürüz yaparken. Allah razı olsun babandan. Bunları bana bir bir toplayıp getirmiş. Ki biliyor ki benim bunları yapacağımı, huysuzluğumu biliyor her şeyden önce. Söyledi bana, dedi böyle böyle, dedim topla getir. Unutmamış, bugün getirmiş. Elhamdülillah.
Ben de ha, getirdim.
Dur. Nereden topladın gülüm bunu böyle? He?
Bostancı'dan da.
Bostancı'da. Allah razı olsun kim diktiyse işte Rabbimin nimetlerinden. Sen de yani beni düşündüğün için getirmişsindir ya onu. Kesin. Kesin benim çenemden kurtulman için he? Tamamdır şimdi. Ben devam edeyim soymaya. Gözüm görmüyor. Şu şeylerini almak istiyorum. Az yakınlaştırsana. Şu içindeki şunları almam gerekiyor. Gözlüksüz de bunları görmüyorum. Şu şekilde temizlemem gerekiyor onları.
Sen yaparsın.
Yapacağım kız. Yapmam mı kız ben kız? Görüşürüz. Kestanemi ayıkladım bu şekilde. Onları blenderdan çekeceğim. Ya rendeyle rendeleyeceğim ya blenderdan. Bayağı vardı ama toplarken herhalde içleri çürümüş, yağmur altında kaldığı için çürükleri de çok var. Sağlam olanlarını aldım. Güzel yine bu şekilde Devamında görüşürüz. Rabbimin verdiği nimetlere sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Ne güzel nimetler bizim için, biz kulları için. Arayın, bulun, bulun demiş yani. Bulunmaz nimet. At kestanesinden şifa. Tekrar merhabalar canlarım benim. At kestanesini soymuştum. Böyle yumuşasın diye dolapta beklettim 2-3 gün. 2-3 gün beklettikten sonra blenderdan, rondodan bunu bu şekilde çektim. İnce ince çekildi. Şimdi bu şekilde onları doğruyorum içine. Şifa olsun inşallah herkese Rabbim. Verdiği nimetlere sonsuz şükürler olsun ya Rabbi, kurban olduğum Allah'ım. Onu güzel gene şimdi sizin hep birlikte güzel bir yağ yapacağız. Hep yemekle değil, çiçek, böcek, yani ne gelirse aklınıza ben onların hepsinden uğraşıyorum, bakıyorum, araştırıyorum. Vakit buldukça her şeyi denemeye çalışıyorum. Birazcık sert olduğu için yavaş yavaş bastırmaya çalışıyorum ki rondo ısınmasın, kızmasın diye. Öyle de bir keskin kokusu var, öyle de bir keskin kokusu var. Bir rondo vurdukça. Böyle bunu un haline getirdik. Kararmışlarını almıyorum. Çok zaten bana fazlasıyla yeter. Şöyle sağlamlarını yine alayım. Mevlam'ın verdiği şifalı bitkilerden Rabbim hiçbirimizi ayırmasın. Hiçbirimizi ayırmasın Rabbim. Herkese demiş Rabbim yani ben veriyorum, siz araştırın, bulun, yapın. Şöyle sağlam yerlerini alayım, kararmış yerlerini bırakacağım.
Doğrayayım ki rondodan rahat geçsin. Ezilsin yani, geçsin derken. Hepsini bir çektim. Şimdi temiz iki tane de birer kiloluk kavanozlarım var. Bunların içine bunu yarılara kadar dolduracağım. Doldurduktan sonra üstüne sızma zeytinyağı koyacağım. Hakiki zeytinyağı koyacağım. Koyduktan sonra ne kadar kalacağını süresini söyleyeceğim canlarım. Ben şimdi doldurmaya başlayayım. Benim için şu an bir damlası bile çok kıymetli. Çünkü etrafımız hep hastalıklı. Ağrılar içinde. Doğal, doğal ağrı kesici. Uğraşmayı seviyorum bir de böyle şeylerle. Siz söyleyin. Şimdi ikisini yarıya kadar doldurayım. Geri kalanını paylaştıracağım. Canlarım. Bir videonun daha yavaş yavaş sonuna geliyorum. Ben doğallıktan yanayım hep. Hep doğalı seviyorum. Kendim yapıp, kendim böyle, çünkü yaptım, denedim bunu kendimde. Sonra da böyle dedim bir video çekeyim. At kestanesi şifalı bitkilerden. Neden olmasın ki? Neden olmasın? Aha da döküverdik yere. Toplarız. Şifalı, şifalı bitkiler. Bilmediklerimiz var. Bunu da 2 senedir yapıyordum. Bu sene dedim hadi videosunu çekim atayım. Videosunu çekim atayım dedim. Belki bir insanlara yarayışlı, faydalı bir şey olur. Neden olmasın? Hatta bir video daha var. Çünkü onu da çekeceğim. Topladım, çekeceğim, atacağım. Çünkü izlerken gördüm dedi işte işler acısı dedi. Üstüne basıp geçiyorlar. Dedi neden dedi bunu işte değerlendirmiyorlar bilmediğimiz için. O bitki de şeker hastalığına çok iyiymiş. Bu ağrıya o şeker hastalığını onu da blenderdan kurutup kurutup geçireceğim. Onu da ayrı bir video çekeceğim. Çünkü şu an yanımda ip var ama göstermedim onu. 2 tane birer kiloluk şişelere doldurdum. At kestanesi. Şimdi ne yapıyoruz? Bunların üstüne çıkaslı kadar zeytinyağı dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle onu bir karıştırdım güzelce. Karıştıracağım. Biraz daha yağ koyacağım üstüne. Üstünü çünkü kapatsın ki kötü olmasın. Bize bir yıl yeter yani. Fazlasıyla. Hemen bunu da aynı şekilde. Hiç duraklatmıyorum videoyu. Olduğu gibi. Çekerken de söyledim, bahsettim. Çok keskin bir kokusu var. Çok keskin bir, dışarıdan aldıklarımızın içinde farklı bir şey var. Vicks var. Bunun içine Vicks falan koymayacağız. Olduğu gibi doğal yağdan süreceğiz. Biraz daha ilave edelim. Ne yaptık? Yağlarımızı doldurduk. Temiz kapakla ağızlarını kapatacağım. Şöyle ağızlarını sıkıca kapatıp karanlık karanlık bir ortamda 20 gün, 25 gün, maksimum 21 gün sonra bunun acısı dışına çıkar. Yani çıktıktan sonra yağsını süreceğiz. Temiz kapakları. Sıkıca kapatalım ağzını. Karanlık bir yerde bekletiyoruz. Şöyle onu bir ters düz sallayayım. Ağzını sıkıca kapattık. Macun haline kendi kendine gelecek. 21 gün sonra kullanıma hazırdır. Çünkü denedim, yaptım kendimde. Bir de dedim videosunu çekim atayım canlarım. Yavaş yavaş bir videonun daha sonuna geldim.
Umarım sizin için güzel bir video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Doğal, doğal ağrı kesiciler. Rabbimin bize verdiği nimetlerden neden yararlanmayalım? Siz de zamanı geldi geçti. Toplarken hemen ayıklarken atmıştım tam zamanı diye. Şimdi vaktim oldu. Bunu vaktim oldu. Şimdi dedim yapıp tamamını göstereyim. Herkese kolay gelsin şimdiden. Eğer ki bu videomu da yarayışlı bulduysanız, abone olmadan izliyorsanız abone olmanızı isterim. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Bildirim zilinizi açarsanız çok sağ ol, teşekkür ederim. Herkesi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Süper Babaanne kanalından. Allah'a emanet olun tekrar. Bay bay. Şunu unuttum söylemeyi. Karanlık bir ortamda bunu saklayacağız. 21 gün. En az 21 gün. Daha fazlası dursun, durdukça da kokusu güzel çıkacak canlarım benim. Kokusu güzel çıkacak. Görüşmek üzere. Çok güzel bir ilaç yaptık, elde ettik. İlacı değil. Çünkü yapılmış, denenmiş mis gibi doğal ağrı kesici. Sonra kapağını açıyorum. Böyle. Şöyle güzel bir rengini verdi. Dışına kestanenin kokusu da dışına çıktı. Ne yapıyoruz? Tabii bunu böyle değil, küçük şişelere koyacağız. Onu da yani bunu da şimdi ben göstermelik yapıyorum. Şu şekilde alıp böyle ağrıyan yerlerimize sürüyoruz. Ve bunu yaptım, daha önce denedim. İyi geldi. Videosunu çekmemiştim. Şimdi videosunu çekeyim dedim. Bir insanlara faydası olur diye. Eklem ağrılarına, siyatik ağrılara çok iyi geliyor. Sadece içine Vicks koymadık. Bu şekilde. Herkesin evinde bulunması gereken bir şey. Kestane vakti. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için, bana zaman ayırıp vakit ayırdığınız için çok çok teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yağımızın yağının son görüntüsü.